Hadi bakalım şimdi e, Mert'le başlayalım. Mert'i basın mensupları gece arabada yakalamışlar. Bakın nasıl bir sohbet geçmiş.
Bey, biz deyiz, teşekkür ederiz.
İyiyim, siz nasılsınız? Buyurun.
Neler yapıyorsunuz?
Eve gidiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de sizin peşinizdeydiniz. Kırmızı ışıktan geçtiniz bir anda ama.
Aynen <laughs> gördüm. Gördüm. Ee, öpüyorum sizi.
Afra Hanım'la barıştığınız söyleniyor iki Yalı Çapkını oyuncusu tarafından.
Öpüyorum sizi. Sizi öpüyorum.
Ne demek istiyorsunuz bu konu hakkında?
İyi geceler. İyi geceler diliyorum size.
Var mı böyle bir gerçeklik?
Öpüyorum. Hadi iyi geceler.
İyi akşamlar, iyi geceler.
Eyvallah.
Evet, Mert'i ben çok seviyorum. Mert ya bilmiyorum bilmiyorum. Mert Ramazan bana çok böyle sempatik bir çocuk geliyor. Yalı Çapkını'ndaki karakterini sevmiyorum sadece. Çünkü oradaki karakterinde sürekli bağıran, agresif, e, kontrolsüz. Hani evin içinde onca olay oluyor. Bu çocuğun sesi o kadar yüksek çıkıyor ki orada oynadığı karakterde iyi bu çocuğun ses tellerine bir şey olmuyor. Yani çocuk diye seslendiğimde yanlış anlamayın. Tabii ki genç bir delikanlı ama ben de böyle bir e, ağız alışkanlığı var efendim. Genellikle e, kendimden yaşça genç arkadaşlarımdan bahsederken <laughs> çocuk diye bahsediyorum. Tabii ki çocuk değil. Ama çok tatlı bir enerjisi var. Yani sempatik, saygılı. Mesela ilk böyle Yalı Çapkını başladığında, sivrilmeye başladığı zamanlarda gazeteci arkadaşlarımız onu Beyoğlu'nun sokaklarından birinde yakaladığında e, hemen özel hayatını açıp içini dökmüş konuşmuştu. Çünkü çok tecrübesizdi. Kameralara çok alışkın değildi. Bir Hülya Avşar gibi, bir Gülben Ergen gibi, bir Hadise gibi, bir Ebru Gündeş gibi e, böyle hani işin içinde artık iyice yoğrulmuş, işin profesyoneli olmuş, böyle basın mensuplarını parmağında oynatan bir kalibrede olmadığı için benim küçük arkadaşım, güzel kardeşim o yüzden de konuşurken içini dökerek konuşmuştu. Ondan sonra da yapım şirketleri buna dediler ki Mertciğim bak bu gazeteciler seni durduğunda içini böyle dökme, bu şekilde anlatma, biraz gizemli ol. Sordukları sorulara teşekkür ediyoruz arkadaşlar de, iyi akşamlar de, konuyu değiştir, dikkatlerini başka yöne çevir. O zaman sen de böylelikle merak uyandırırsın. Haber değerin yükselir. Seni gördüklerinde daha büyük iştahla gelirler. Acaba ne söyleyecek diye. Mert de bunu gayet de güzel öğrenmiş. Afra Saraçoğlu da şu anda e, başka bir e, tatil programında, başka bir hayatta. Ama Saadet, Saadet Işık Ak, Aksoy'du galiba. Bir saniye. Hemen şuradan müsaadenizle bakacağım. Saadet Işıl Aksoy olması lazım ama yanlış birini telaffuz etmeyelim. Evet, Saadet Işıl Aksoy. Onunla birlikte şöyle bir şey yapmışlar. Demişler ki, şimdi biliyorsunuz Şahmaran iki çekildi. Ben Şahmaran biri izlemiştim ve gerçekten oradaki oyunculuğunu da çok beğenmiştim. Serenay Sarıkaya zaten oyunculukla ilgili hakikaten çok başarılı. Her rolün içine girebilen, yapımcıların, yönetmenlerin özellikle reyting anlamında çok ismine güvendikleri, oyunculuğuna güvendikleri bir isim. Onun da partneri Şahmaran'da Mert'ti ve Mert orada o kadar güzel bir oyunculuk sergiledi. Farklı bir karakter, Yalı Çapkın'ın dışında daha ag- agresif, hani orada da bir agresif karakter ama daha çok psikolojik e, olarak depresif ama işin içerisinde yeteneklerinde rolün gereği olarak denge sorunu yaşayan, bazen psikopat, bazen sakin bir adam oynayan, denge tutturarak giden bir karakterdi. O yüzden demiştim ki evet, Mert gerçekten sağlam adımlarla ayakları yere sağlam basa basa oyuncu olarak gelen yeni ve genç jenerasyonlardan bir tanesi. Şimdi de Şahmaran'da Saadet Işıl Aksoy'la onu magazin gündemine yazmışlar. Ben bunu doğru bulmadım. Çok çirkin. Sebebini de söyleyeyim. Saadet bir defa arkadaşlar evli ve bir çocuk annesi. Üstelik Saadet çok eğitimli bir ailenin kızı. Kendisi de çok eğitim almış. Üniversite hayatı olsun, yaşamı olsun, özel hayatını hiçbir zaman kameralar önünde yaşamayan ve buna özen gösteren, aile hayatını ortalığa sergilemeyen ve sosyal medyayı kullanırken de hiçbir zaman için gündem olmak için özel çaba sarf etmeyen bir hanımefendi. O yüzden de hani bir şeyleri yazarken, bir dedikodu çıkarırken biraz dikkatli olmakta fayda var. Çünkü netice itibariyle Şahmaran e, dizisinin reklamını yapmak adına ya da e, araştırmadan, girip bu insanın özel hayatını bilmeden eşine büyük saygısızlık, Saadet Hanım'ın kendi kadınlığına büyük saygısızlık, bir evlat sahibi, çok da mutlu bir evlilikleri var. O yüzden de Saadet'le Mert'in arasında bir şey olma ihtimali çok düşük. Bir de Saadet e, yaş itibariyle de çok farklılar. Çok gerçekten çok şey yaşayan bir insan. O yüzden bu yakıştırma çok çirkin ve çok yanlış olmuş gerçekten. Bir de ayrıca dizideki samimiyetine bakarak da bir tek kare fotoğrafla da bir dedikodu çıkarmayı da çok yanlış buluyorum. Yani Saadet'le dışarı çıkarlar, gece kulüpte sarmaş dolaş olurlar, bir ihanet söz konusu olur ya da hanımefendi evlilik kurumuna ters gelecek yanlış bir şey sergiler, anlarım. Ama siz arabanın içerisinde çekilmiş ve üstelik de dizi setinde çekilmiş bir e, videoyu, e, videodan yola çıkarak böyle bir yorum yapmamalısınız. Ben Mert'in açıkçası hemen bir ilişkiye gireceğini de düşünmüyorum. E, maşallah inanılmaz da yoğun çalışıyor. Yalı Çapkını bittikten sonra bir sinema filmi, arkasından da hemen bir e, Şahmaran'da seri bir şekilde hazırlanmış bir on bölümlük ya da on üç bölümlük, tam hatırlamıyorum, bir dizinin içine girdi. Onu da hesaplarsanız eğer bir sinema filmi yaklaşık olarak maksimum bir buçuk saatse e, o dizide her bir bölüm kendi içinde elli dakikayı barındırdığı için siz düşünün ne kadar yoğun çalıştığını. O yüzden de tabii ki çalışacak genç adam, bana göre de aktif olarak çalışmalı. Parasının kıymetini bilmeli. Mert'in de programımızı izlediğini biliyorum. E, Mert'ciğim, paranın kıymetini bil anneciğim. Sağa sola fazla harcama. Bak daha senden sonraki büyüklerinin o paraları kazandıktan sonra onun kıymetini bilmeyerek nasıl çarçur ettiğini sakın hayatın boyunca unutma. Kıymetini, değerini bilerek yaşa. Evet, Mert'i seviyorum.
Ben Afra Saraçoğlu'nu da çok beğeniyorum. Onları da yakıştırıyorum. Ama dediğim gibi eğer ilişkileri e, reklam değilse e, bence bir daha barışmayacaklardır. Ama yok dizinin çekimine yakın bir tarihte tekrar bir araya gelirlerse bence insanların üzerinde ilişkileriyle ilgili olumsuz bir şey yaratabilirler. Oysa ki ben onların tatildeki videolarında birbirlerine aşık olduklarına inanmıştım. O samimiyeti, sarılmaları, o çocuk ruhlarını, o saf ve temiz ilişkilerindeki enerjiyi almıştım. Umarım barışırlar, tabii ki bir araya gelirler. Çünkü Afra Saraçoğlu'nun da Mert'in de fanları onları bir arada görmek istiyor. İnşallah da tekrar bir araya gelirler.